Evet, şimdi geldik cümle öğeleriyle ilgili uygulama alanına. Konuyu zaten anlatmıştık ama burayı çok dikkatli bir şekilde dinle. Uygulama alanı ve arkasından çözeceğimiz testlerle konuyu iyice ne yapacağız? Pekiştireceğiz. Evet, boşlukları dolduracağız klasik bir şekilde. Bir cümlede yargıyı yüklenen, durumu bildiren ögelere, tabi zaten yargıyı yüklenen dediğine göre bu nedir? Yüklemdir. Değil mi? Yüklem denir. Edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde yer alan özneye tabii ki nasıl özne deniyordu? Sözde özne denir. Kişi kavramını pekiştirmek için dönüşlülük zamiri. Dönüşlülük zamiri neydi? Dönüşlülük zamiri kendiydi. Ve kendi dönüşlülük zamirini biz şeyle beraber kullandığımızda, özneyle beraber kullandığımızda özneyi pekiştiriyordu ve pekiştirilmiş özne yapıyordu. Mesela ben geldim değil de ben kendim geldim dediğimizde özne ne yapıyordu? Pekişiyordu hatırlarsan. Yüklemi zaman, yer, yön, ölçü, durum bakımından etkileyen ögeye biz ne diyorduk? Zarf tümleci diyor idik, değil mi? Çekimli fiiller yüklem olabileceği gibi isim ve isim soyu sözcükler de söz grupları da ne alarak yüklem olabiliyordu? Eğer bir isim yüklemse sonunda ne vardır? Ek eylem. Ek eylem alarak yüklem olabilir. Yüklem genellikle cümlelerin neyinde bulunur? Tabii ki sonunda bulunur diyebiliriz. Yüklemin bildirdiği işi yapan, bir durumun ortaya çıkmasını sağlayan söz veya söz gruplarına işi yapan dediğine göre nedir bu? Özne. Özne bulunurken yükleme hangi sorular soruluyordu tabii ki? Kim ve ne sorularını sorarak özneyi ne yapabiliriz? Bulabilirdik. Bir cümledeki yüklem sayısı yargı sayısını bildirir. Oraya dikkat. Etken, dönüşlü, işteç çatılı fiiller ile isim cümlelerinin özneleri öznedir ve açık ve gizli olmak üzere ikiye ayrılır demiş. Oradaki özneler gerçek öznedir işi yaptıkları için. O da açık özne, cümlede bulunanlar açık, cümle dışında bulunanlara ise biz ne diyorduk? Gizli özne diyor idik, değil mi? Soru sözcükleriyle soru anlamı sağlanıyorsa vurgu sözcüğün üzerindedir demiş. Vurgu soru sözcüğünün üzerindedir. Oraya dikkat. Evet, şöyle bakalım. Adın belirtme durumunu, yani I, I, U, Ü alan nesnelere biz nasıl nesne diyorduk? Belirtili nesne. Arabayı getir. Neyi getir? Arabayı getir gibi. Bir özne cümle içerisinde sözcük olarak yer almayıp da yüklemin üzerindeki şahıs eklerinden anlaşılıyor ise o nedir? Gizli öznedir, değil mi? Cümlede bulunmayan özne. Yer yön bildiren sözcükler adın durum ekini alınca adlaşır ve ne görevini üstlenir dediğimiz zaman hani yukarıya çıktı, içeriye girdi şeklinde adlaştığı zaman dolaylı tümleç görevini ne yapar? Üstlenir, değil mi?
Özellikle burada EA ekini kastediyor. Oraya dikkat. Edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde cümle tarafından nedeniyle, etkisiyle, yüzünden, dolayısıyla, ötürü sözcükleri ya da CC eki getirerek özne belirtilmeye çalışılır. Bu tip öznelere ise ne denir? Örtülü özne denir. Mesela ağaçlar belediye işleri tarafından budandı. Budanan ne ağaçlar? Kim tarafından? Belediye işleri tarafından. İşi gerçekte yapanlar olduğu için onlara örtülü özne diyoruz. Mi soru edatı ve D bağlacından önceki kelime cümlede nedir? Vurguludur. Çünkü onlar vurgulanıyor. Mesela maça Ali de gelecekmiş. Orada vurgu nerede? Ali, değil mi? Üçüncü tekil kişi iyelik ekiyle belirtme durum ekini karıştırmamak gerekir. İyelik eki almış sözcük olmaz. Belirtme durum eki almış sözcük belirtili nesne olur diyor. Dolayısıyla iyelik eki almış sözcük özne olur. Yani iyelik eki almış sözcük kesinlikle belirtili nesne olmaz. Oraya dikkat. Evet. Yüklemi amaç, beraberlik, vasıta, karşılaştırma, benzetme, görecelik yönleriyle tamamlayan edatlarla oluşturulan ögeye tabii ki edat tümleci denir. Çünkü orada edatlar diğer adıyla ilgeç tümleci de denebilir. Yönelme, bulunma, ayrılma durum eki almış sözcükler her zaman dolaylı tümleç görevinde olmaz. Bu sözcükler eylemin bak anlamını zaman veya durum yönünden etkiliyorsa o zaman ne olur? Tabii ki zarf tümleci olur. Oraya dikkat. Cümlede öznenin yaptığı işten etkilenen öge nedir? Nesnedir. Öyle değil mi? Bir cümlede vurgulanmak istenen öge neye yaklaştırılırdı? Yükleme yaklaştırılır. Çünkü vurgulanmak istenen öge yüklemden hemen önceki ögeydi hatırlarsan. Belirtili nesne yükleme, hatta şöyle ben i diye şey yapayım. Neyi, kimi, nereyi gibi sorular sorularak ne yapılır? Bulunur. Belirtili nesnede i ekine dikkat etmen gerekir. Adım belirtme durum ekini almamış yalın durumdaki nesnelere ise tabii ki ne denir arkadaşım? Belirtisiz nesne denir diyoruz. Evet. Böylelikle boşluk doldurmalı kısmı bitirdik. Şimdi geldik B maddesine. B maddesinde ne diyor bize? Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözlerin hangi öğe olduğunu karşılarına verilen kutucuğa yazınız diyor. Bir bilinmeyeni ortaya koyabilmemiz halinde başarılı sayılabiliriz bu dünyada. Sayılabiliriz yüklem. Nerede sayılabiliriz? Bu dünyada. Bu ne? Dolaylı tümleç. Büyük bir suçluluk duygusu her şeyi itiraf etmişti. İtiraf etmişti yüklem. Neyi itiraf etmişti? Her şeyi belirtili nesne. Her şey saklanır da can sıkıntısı saklanamaz. Saklanamaz yüklem. Saklanamayan ne? Önce özneyi bulmamız lazım. Can sıkıntısı. Burada nedir? Öznedir. Gerçek yüzünü saklayan bu adam herkesi iyi biri olarak biliyordu. İyi olarak bilen ne? Gerçek yüzünü saklayan bu adam. Burada altı çizili kısım ne? Özne.
Yürekte duymadan acının şiirini yazamaz şair. Yazamaz yüklem. Nasıl yazamaz? Yürekte duymadan yazamaz. Fiili zaman yönünden etkiledi. Bu nedir? Zarf tümleci. Van'ın dikkati çeken özellikleri vardır. Kocaman bir göl ya da güzel bir kenarını görünce halen Van gelir insanların aklına. Neye Van gelir? İnsanların aklına. O zaman bu ne? Dolaylı tümleç. Çok sıcak günler yaşıyor, çok soğuk donuyoruz demiş. Dünyanın ekolojik dengesi bozuldu. Bozuldu yüklem. Hatta edilgen bozulan ne? Dünyanın dengesi özne. Hatta edilgen çatı olduğu için sözde öznedir. Şiir eskiden falan filan diyor. Bunların değeri kalmadı. Kalmadı yüklem. Kalmayan ne? Bunların değeri. Önce özneyi bulmamız lazım hatırlarsan. Burası özne. Lirik şiirleri çok seviyorum ama onlarda yaşanmışlık bulamıyorum. Bulamıyorum yüklem. Bulamayan kim? Ben. Özneyi bulduk. Ne bulamıyorum? Yaşanmışlık. Bu ne? Belirtisiz nesne. Her yerde şiir yayınlıyor. Sanki şiirden şöhrete ulaşmak istiyor. Şöhret neyden? Şiirden ulaşmak istiyor. Bu ne? Dolaylı tümleç. Dolaylı tümleç biliyorsun ED'den sorularına cevap verir. Biz bazı yanlışları görüyorum. Görüyorum yüklem. Kim ben? Neyi görüyorum? Bazı yanlışları. Belirtili nesne. İnsanoğlu ihtiyaçlar için doğaya müdahale etmiştir. Müdahale eden kim? İnsanoğlu. İyi etti. Her tarafı doğayı katlettik değil mi? Özne. Gelen adamın onun babası olduğu doğdu içime. Doğdu yüklem. Doğan ne? Gelen adamın babası olduğu. Bak nesne gibi duruyor ama önce özneyi bulmamız lazımdı. Burası özne olmalı. O bir hayli cümlemiz var. 14'te devam edelim. Yakında hiç beklenmedik gelişmeler olacak gibi. Olacak olan ne? Hiç beklenmedik gelişmeler. Bu yine nedir? Öznedir. Evimizin yolunu bilmeyen insanlar nasıl olduysa evimizden çıkmaz oldu. Nereden çıkmaz oldu? Evimizden. Bu ne? Dolaylı tümleç. Bir de bak dikkat et. Soruları neye soruyoruz? Yükleme soruyoruz. Mutlaka sorular yükleme sorulmak zorunda. El ele tutuşup gezdiğimiz unutursun diye çok korkuyorum. Niye korkuyorum? El ele tutuşup gezdiğimizi unutursun diye. Niçin sorusunun cevabı ne olur? Zarf tümleci olur. Sesimizi iyi ayarlamalı, bizi dinleyenin duyabileceği bir tonla konuşmalıyız. Nasıl konuşmalıyız? Bizi dinleyenin duyabileceği bir tonla nasıl sorusuna cevap verdiği için bu yine nedir? Zarf tümlecidir. Dersin akışını bozmamak için soruları konu bitimine sorardı. Neyi sorardı? Bak neyi soruları belirtili nesne olarak karşımıza çıkar. Hiçbir iş yapmadan para kazanmayı düşünmemelisin. Neyi düşünmelisin? Düşünmemelisin. Hiçbir iş yapmadan para kazanmayı, bu yine nedir? Belirtili nesnedir. Buraya dikkat. İnsan yaşamına anlam vermek zorunda olan tek canlıdır. Oo bak burası güzel. Şimdi eğer yükle sonda bir isim varsa canlıdır. Buraya dikkat et. Buraya bağlı bir tamlama grubu olabilir. Nasıl canlıdır? Yaşamına anlam vermek zorunda kalan tek canlıdır. Onun için buranın tamamını bölemiyoruz. Buranın tamamı ne oluyor sevgili arkadaşım? Yüklem oluyor. Oraya dikkat.
Bu da gösteriyor ki sanatı sanat yapan değerleri bir bütünlük içinde ele almalıyız. Neyi ele almalıyız? Sanatı sanat yapan değerleri neyi sorusuna cevap verdiğine göre bu ne olur? Belirtili nesne olur. Toplumdan kaçan kişiler geçmişte kötü olaylar yaşamıştır. Yaşamıştır yüklem. Yaşayan ne? Toplumdan kaçan kişiler özne ne yaşamıştır? Kötü olaylar. Bu sefer bu ne? Belirtisiz nesne. Oraya dikkat. Öteki gazetelerin de spor sayfalarını belli bir yer ayırması beni mutlu ediyor. Mutlu ediyor yüklem. Mutlu eden ne? Şu altı çizili kısmın tamamı ona cevap verdiği için nedir? Özne. Kimi? Beni. Belirtili nesne. Ne vakit gazeteyi son sayfasını okumaya başlayan birisini görsem burkuluşumdur. Ne zaman? Görsem. Bak burada SSA koşul anlamı kattığı zaman bunlara da biz zarf tümleci diyoruz. Toplumumuzda sanatın ve sanatçının değeri anlaşılmaya başladı. Başladı yüklem. Başlayan ne? Sanatın ve sanatçının değeri. Önce özneyi bulmamız gerekiyor. Onun için bu nedir? Öznedir. Her yayın yılında edebiyat şöyle bir canlanır. Ne zaman canlanır? Her yayın yılında. O zaman orası ne olur? Zarf tümleci olur. Beğenmediklerimizin iyi yanlarını beğenmediklerimize ekleyerek bak nasıl gidebiliriz? Zaten nasıl sorusuna cevap verdiği için bu nedir arkadaşım? Zarf tümlecidir. Evet, 27 tane cümle. Güzel. Şimdi geldik şuraya. Diyor ki Menevşeler Ölmemeli adlı hikayede altı çizili ögeleri türlerine uygun bir şekilde bulunuz demiş. Şimdi sırayla bulalım. Kar uyuşuk. Uyuşuk olan ne? Kar. Bu ne? Özne. Zevksiz yağıyordu. Nasıl yağıyordu? Zevksiz. Bu ne? Zarf tümleci. Hava gökyüzüyle yeryüzünün arasında dolduran boşlukta zaman kaldığında erimişti. Eriyen ne? Hava. Bu ne? Özne. Değil mi? Devam ediyorum. Gökte toprak arasında bir bocalayıştı bu. Bocalayıştı yüklem. Bocalayış olan ne? Bu. Bu yine ne? Özne. Maşallah özneler çok değil mi? Burada alt çizili kısım var mı? Yok. Aşağıya geçiyorum. Adam delikanlı sayılabilecek bir yaştaydı. Kim? Adam. Bu yine ne? Özne. Yılların aslında pek uzun olmadığını yeni anlamıştı. Ne zaman anlamıştı? Yılların uzun olmadığını yeni anlamıştı. Bu ne? Zarf tümleci. Şu kısım. Sonra bir adımı yılların kısalmaya başladığı çağa atılmıştı. Atılan ne? Bir adımı. Bu yine ne? Özne. Öteki adımı henüz uzun yılları çağındaydı. Ne? Öteki adımı. Bu yine nedir? Öznedir. Değil mi? Şöyle bir bakıyorum. Ha. Kaşları gözlerini büsbütün yalnız bırakmıştı. Bak neyi yalnız bırakmıştı? Gözlerini. Belirtili nesne. Nasıl yalnız bırakmıştı? Büsbütün. Bu ne? Zarf tümleci. Birbirini itiyor. Neyi itiyor? Birbirini itiyor. Nesne. Ne zaman? Sona doğru düşüyordu. E doğru. Nereye doğru? Burada edat tümleci de diyebiliriz. Zarf tümleci de olabilir. İkisini de kabul edebiliriz. Kar kışın son karı olabilirdi. Olabilen ne? Kışın son karı. Şimdi olabilirdi. Olabilen ne? Kar. Özne. Ne olabilirdi? Kışın son karı. Bu ne? Nesne. Belirtisiz nesne.
Gecenin sonunda güçlü ve güzel bir ilk yaz fışkıracaktı. Fışkıracak olan ne? Güçlü ve güzel bir ilk yaz özne. Ne zaman? Gecenin sonunda. Bu ne? Zarf tümleci. Evet. Devam ediyorum. Belli belirsiz de olsa bu umut saklıydı. Saklı olan ne? Bu umut özne. Nasıl saklıydı? Belli belirsiz de olsa bu ne? Zarf tümleci. Niçin sorusu zaten zarf tümlecidir. Bu sorular hangi öğeyi buldurmaya yönelikse onların olduğunu söyleyeceksin. Bir sürü onu durdurmuştu. Kimi durdurmuştu? Onu. Belirtili nesne. Bir sürü geçiyordu. Geçen ne? Bir sürü özne. Nasıl baktı? İster istemez. Bu ne? Zarf tümleci. Değil mi? Bütün bu kalabalığı içine alacaktı. Neyi içine alacaktı? Bütün bu kalabalığı. Bu ne? Nesne. Belirtili nesne. Devam ediyorum. Bunların hiçbiri üşümemişti bunların hiçbiri. Üşümemişti yüklem. Üşümeyen ne? Bunların hiçbiri özne. Önce özne bulacağız ya. Sıcacıktı. Isıtırken ısınacaktı. Ne zaman ısınacaktı? Isıtırken. Zarf tümleci. Gözleri durup dururken eskisinden de küçük küçüktü. Küçük küçük olan ne? Gözleri. Özne. Ne zaman? Eskisinden de zarf tümleci. Değil mi? Terli elleri kendiliğinden bükülüp yumruk oldu. Yumruk olan ne? Terli elleri özne. Ne oldu? Yumruk oldu. Nesne. Değil mi? Bütün bedenini sardı. Neyi sardı? Bütün bedenini. Nesne. Yüreği yerinde daralıp sıkıştı. Sıkışan ne? Yüreği. Burada önce neyi bulacaktık? Özneyi. Kapkara bir deli olarak daralmıştı. Daralmıştı yüklem. Daralan ne? Kapkara. Nasıl daralmıştı? Kapkara bir deli olarak zarf tümleci diyoruz. Ve bu şekilde tabi burada aşağıya yaz demiş ama biz onları zaten bu üzerine yazmış olduk ve uygulamamızı bitiriyoruz.